Seçim aşamaları ne? Bir iş başvurusunu yaptınız. Bir iş başvurusu seçim aşamalarına baktığımızda öncelikle bir başvuru formu ya da CV söz konusu. İlk işverenle temas ettiğiniz nokta. Sonra bir öneleme süreci gerçekleşiyor. Sınavlar, testler yapılabiliyor bu süreçlerden sonra. Sonra mülakat aşamasına geliyorsunuz ki birebir görüşme işin %50'lik kısmını başardığınızı gösteren bir nokta. Yani mülakata ulaşmak aslında şu anda en büyük problemlerden biri. Çünkü mülakatta yüz yüzesiniz. Kendinizi karşıya doğru anlatma şansınız var. Ben kimim? Emre Özay ne yapar? Emre Özay nasıl bir insandır? Neler bekler? Bunları sözlü olarak karşınızdakinin gözlerine bakarak açıklayabilirsiniz. Ama mülakata gelemezseniz bütün bu yaptığınız çaba ne yazık ki boşa gider. Mülakat aşamasına kadar da işte özgeçmişinizin, CV'nizin size sağlayacağı 25 saniyelik zaman diliminde karşıyı etkilemek. O işe uygun olduğunuz hakkında bir fikir yaratmak. Mümkünse arkadaşınıza sizin CV'nizi göstermesini sağlamak. O insan kaynakları sorumlusunun, personel sorumlusunun. Bak ya ne güzel bir arkadaş. İyi bir başvuru, iyi bir aday. Bunu yaptığınız an artık mülakat kapısı size açılmış demektir. Şirketlerde ben de bir üst düzey yönetici olarak çalışıyorum. Şirket sahibi olarak çalışıyorum. Karar vermek için ne yazık ki çok fazla zamanımız yok. O yüzden en doğru kararı en hızlı şekilde almaya çalışıyoruz. Bu açıdan baktığınızda da bir üst yöneticinin sizin CV'niz hakkında karar vermesi sizin onu çok kısa zamanda etkilemenizle bağlı. Daha basit bir örnek vereyim size. Bir ortama girdiğinizde karşınızdaki insandan bir elektrik alırsınız. Ne kadar sürer? Yapılan incelemeler şunu gösteriyor ki biz aslında o 20-25 saniyelik süre içerisinde karşımızdaki insanla ilgili bir fikir oluşturuyoruz. Aklımızda bir şeyler oluşuyor. Beğeniyoruz, beğenmiyoruz. Elektriği hoşumuza gidiyor, gitmiyor. Tepki koyuyoruz, koymuyoruz. Ama sonuçta 25 saniye, 20-25 saniye bir dönemde karar veriyoruz. Aynı şey CV için de geçerli. O bilgiye bakarak üst yönetim ya da sizi bu konuda yönlendirecek kişi bu süre içerisinde karar vermek zorunda. Lütfen CV'nizin, özgeçmişinizin sizin bir parçanız olmasını sağlayın. Ne kadar doğru bilgi aktarırsanız o kadar da hayatınız boyunca doğru işlerle kendi kendinizi mutlu hissederek çalışırsınız. Peki mülakattan sonra ne var? Referans ve güvenlik soruşturması, sağlık kontrolü, iş teklifi ve işe yerleştirme süreci devam ediyor bu sistem.